Selamünaleyküm sevgili arıcı kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım. Geçenlerde bir çerçeve düzeni videosu çekmiştik. Arkadaşlar oradan bayağı bir tuhaf tuhaf yorumlar geldi. Yok tersten çalışıyorsun, yok o öyle olmaz. Abi eyvah arının düzenini mahvetti, o arı bir daha çalışmaz. Neler neler neler. Tabii kale almıyorum ben öyle yorumları. Hatta siliyorum. Herkesin bildiği bir şey var. Demek ki onunki ona göre doğru. Arkadaşlar biz kimseye yazıyla ya da şeyle cevap vermek gibi bir şeyim yok. Biz yaptığımız işi yaparız. Sonra da gösteririz. Olmuş mu olmamış mı? Bunun şeyini arkadaşlar verir. Burada tek şey yeni başlayan arkadaşlar tereddütte kalıyor. Acaba o mu doğru bu mu doğru? Şimdi arkadaşlar o kovanın ikisini de açacağım. Biri bu, birisi bu. Buna bu çerçeveyi vermiştik o gün. Bakalım gerideydi. Şu çerçeve yavru dolmuşudu. Bu kuluçkadaydı arkadaşlar. Bakın sökmeye başlamış. Çok güzel. Bunun işi bitti demiştim o gün. Bu sökmeye başlamış. Bunun önüne arı yatmasın diye, bu yana gel beklemeyelim diye bu çerçeveyi verdim. Bakalım bu çerçeveyi ne yapmış arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar, arının düzenini mahvettin, o arı çalışmaz, yok ne bileyim. Arkadaşlar gördünüz mü? Arı işini bilirmiş. Arkadaş arı illaki işini bilir. Orada bir sıkıntımız yok. Arı işini bilirse senin koloni yönetimin nerede kaldı? O zaman bırakalım arıyı. Kendi başına yapsın. Biz sadece süzmeye gidelim. Süzmeden süzmeye gidelim. Olmuş mu arkadaşlar? Bir tane boş yer yok. Kafadan kafaya full yavruyu basmış. Ne gözünüz varsa bakın. Umarım telefonda da gözükür. Noktala. Arkadaşlar inşallah o sözüm ona arkadaşlar izlersiniz. Sadece sizin için gösteriyorum. Zaten yoksa bilen bu arılığı da biliyor, bizi de biliyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım ben? Şu çerçeve.
Bu çerçeveyi bakın arkadaşlar, yumurta yok. Geride duruyor. Ben o zaman dedim bu arılar fazla gelemiyorum. Ne zaman yumurta ya da başka bir şey ihtiyacımız olursa o zaman geliyoruz. Bu çerçeveyi şimdi kuluçkaya alıyorum arkadaşlar. Bunun önüne bu çerçeve kuluçkada. Hatta ben 2-3 gün önce gelseydim de bunu verseydim şimdiye bu da dolu olacaktı. Ama arkadaşlar bir hafta oldu, burada tuhaf bir hava var. Resmen çamur yağıyor. Arılıklara gidemiyoruz. Neyin nesidir anlamadım gitti. Arkadaşlar aynı sistemi o kovanda yapmıştık. Buna iki tane yapmıştık. Onun biraz nüfusu az demiştim. Nasıl yapmıştık buna? Fıstıklarım benim, kızlarım benim. Arkadaşlar buna bir tane buraya aldım. Bunun nüfusu iyiydi. Bir tane de buraya koydum. Şimdi ikisine de bakalım arkadaşlar. Bunlar oksalik asit çubukları varroa mücadelesi için arkadaşlar. Oksalik asit bildiğiniz gibi Gıda Bal Kodeksinde organik arıcılıkta kullanılan bir üründür. Herhangi bir balda katkısı olmaz. Bakın arkadaşlar, o gün dediğim çerçeve çıkmaya başlamış yavrular. Neredeyse sökmüş. Bunun önüne almıştık. Şimdi şu arkadaşlar. Bakalım yumurta atmış mı? Buyurun arkadaşlar. O gün zaten yarısını atmıştı. Kalan kısım bu kapalıdan bu yanaydı. Bir tane boş yer bırakmamış. Full doldurmuş. Bunun adı arkadaşlar koloni yönetimi denir. Sen ananın oraya gelmesini beklersen ana illaki gelecek. Ne zaman gelecek? Tam sıkıştı artık çaresi kalmadığında ana oraya gelecek. Yoksa ana illaki arı işini biliyor ya. Biz arı işini bilmiyor ya da şey demiyoruz. Senin için bir an önce çerçevelere yumurta attırıp arıyı çoğaltmak, ileri götürmek. Buyurun arkadaşlar, bu da ikinci çerçeve. Ne yapmış? Bir tane boş yeri Allah rızası için maşallah kızıma. Siz de arkadaşlar maşallah derseniz sevinirim. Full basmış, doldurmuş. Boş yer kalmamış. Şimdi bu kızımızda bir tane çerçeve eksik. Onu tamamlayacağım.
Tabii ki gene onu da kuluçkaya koyacağım. Arkadaşlar, durum bundan ibaret. Siz o söyleyen arkadaşlara kulak asmayın. Onlar gerçekten arıcı değil. Çoğu da bakıyorum ben sayfasına girilmiyor, kilitli. Bazılarında birkaç kovanı var. Bazıları yani kara kovan yapmış olabilir. Çünkü kara kovan biliyorsunuz sepet kovanlar müdahale edilmiyor. Yani durum bu. Arkadaşlar saygıyla kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Herkese bol, bereketli hasatlar dilerim. İyi günleriniz olsun.